Hadi git oradan. Çek git hadi buradan. Çık oradan git.
Aya sor. Ya.
Çık buradan git hadi. Yapamadım güzel. Ya çık git buradan ha. Çık git önümden ya.
Az değil. Ya.
Ya çekil git yanımdan, çekil git.
Ya.
Ulan niye yapamıyorum?
Bak düşün ki ben seninle aynı dizide oynuyorum.
He.
Katil olurum. Yemin ederim beş yüz kere kıza çektirdin ya. Özleme sor, Şifa'ya sor.
Hadi çek git önümden hadi. O da salladı.
Gülşen teyze daha oynama benim videolarımda, tamam. yirminci tekrar, ben hayatımda ilk defa bu kadar tekrar yapıyorum.
Ama el salladım, bu da bana bakıyor.
<laughs> Bakalım.
Sen el salladın.
E sen bana vuruyorsun, tabii ki bakacağım sana.
E Gamze oradan görmedin mi Gamze'nin el salladığını?
Tamam sallasın. Ben bilerek bakıyorum.
Bir kere sall.
Hadi Allah aşkına ya.
Git soyun, git kostüm değiştiriyor sanatçı.
Durun bir kendime geleyim.
Vahide gördüm kostüm değiştiriyor. Ya bak ister Şifa'ya sor, Özlem'e sor ya ya dur.
Ya çekil git başımdan. E, o el sall.
<laughs> O diyor diyor. Demek ki çok gerçek oynuyorum bak görüyorsun değil mi?
<laughs> Oyuncu.
<laughs> Hiç televizyon izlememiş gibisin ha.
Gamze'yi görünce gülmem tutuyor.
Ne yapınca?
Seni görünce bir tuhaflaşıyorum.
Bak.
Aklınıza gülüyorum.
Dizilerde öyle olmuyor mu?
Olmuyor. Sen dizimi çeviriyorsun.
Allah Allah doğuracağım şimdi kendimi ya.
Hadi. Hadi hazır. Gülme.
Ne oldu sana?
Gülme, sinirlen.
Sinirleniyorum.
Borçların aklına gelsin Gülşen teyze.
Borcum yok.